Eğer kendini kaybolmuş hissediyorsan, yalnız değilsin. İşte hayatının anlamını arayan karakterlerle dolu 5 film. 1. Dead Poets Society. Katı bir okulun duvarları arasında sıra dışı bir öğretmen, öğrencilerine hayatı dolu dolu yaşama cesareti verir. Kim olduğunu bulmak bazen sadece bir şiirle başlar. 2. Columbus. Modern mimarinin gölgesinde iki yabancı kendi geçmişleriyle yüzleşirken anlam arar. Sessiz, zarif ve düşünceli bir büyüme hikayesi. 3. Frances Ha. New York sokaklarında savrulan genç bir kadın, hayallerinin peşinden giderken kim olduğunu ve ne istediğini bulmaya çalışır. Dostluk, yalnızlık ve kaybolmuşluk arasında dans eden bir hayat kesiti. 4. Bergman Island. Yazmak için İsveç'te bir adaya giden çift, ilham ararken kendi ilişkilerini ve benliklerini sorgular. Kurgu ile gerçeklik arasında gidip gelen sakin ama derin bir keşif. 5. Inside Llewyn Davis. 1960'ların New York folk sahnesinde tutunmaya çalışan bir müzisyen, hem müzikte hem de hayatta kendine yer arar. Kayıp, tutku ve hayal kırıklığıyla örülü bir içsel yolculuk. Hayat bazen belirsizliklerle dolu olabilir. Ne yapacağını bilememek aslında bir başlangıçtır. Bu filmler gibi belki senin de hikayen yavaş yavaş yazılıyordur. Kendini aramaktan asla vazgeçme.